Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar, merhabalar, saygılar, selamlar. Herkese hayırlı hafta sonları, hayırlı istirahatler dileyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz şöyle, hem yola gidelim hem muhabbetimizi edelim. Konuyu da şöyle baştan yavaştan yavaştan açalım. Bugünkü konumuzun içeriği arkadaşlar şöyle diyelim. Malı tırdan malı çalınan veya kamyondan malı çalınan arkadaşlarımız, yük verenlerimiz, fabrika sahipleri, işte bu gibi şeyleri ben buradan dile getireceğim. Öncelikle şöyle bir iki gündür bakıyorum Facebook'ta bir kamyoncu arkadaşımız diyelim, gene de meslektaşımız, yapacak bir şey yok. İyi ya da kötü, bunlar bizim içimizde de böyle şeyler olabiliyor bazen. Aldığı yükü ne yapmış? Adam hiç etmiş, götürmüş yani. Birkaç gündür sosyal medyada dolaşıyor. Malım çalındı, işte haber verin, telefon numarası iletmiş, arabayı atmış resim olarak. Plakayı sahte plaka diye gösteriyor. Bir şeyler bir şeyler, ne bileyim yani, bu gibi şeylerin olmasına kendileri sebep oluyorlar. Önce gene de ben geçmiş olsun diyeyim arkadaşımıza buradan. Şimdi arkadaşlar, tırdan ya da kamyondan mal çalınması demek çok böyle nadir olan şeyler. Binde bir olan şeyler. Bir de şöyle bir durum var. Yükleyip adamın malını götüren arkadaşlar da var. Mesela bu dediğim sosyal medyada dolaşan olay, adamın yükünü yüklemiş, adam götürmüş yani. Bir de şey, ne bileyim böyle saralle tipi bir şeydi herhalde, çekmişti porseti <laughs> yüklerken falan filan. Ya da artık doğru ya da yalan görsel olarak oraya başka bir şey mi koyduydu onu bilemiyorum. Ama lupposunu çalmışlar adamın yani, lupposunu. Şimdi bunların da sebebi şöyle şeyler arkadaşlar. Malum biz bu işi yapıyoruz. Nakliye sektörünün içindeyiz. Tırcıyız. Daha öncelerden, senelerden beri mesela babamlar, amcamlar kamyonculuk yapmışlar, bilmem ne yapmışlar. Bu gibi işleri yapmışlar. Eskilerden bu işin takibi daha da zordu. Mesela yollarda bu kadar mobeseler, işte yükleme alanlarında kameralar, bu gibi şeyler yoktu. Yükleyip götürüp adam istediği gibi satabiliyordu, yapabiliyordu. Takip edilemediği için. Ama şimdi öyle değil arkadaşlar. Şimdi yükleme alanları olsun, araban Oradan çıkıp gideceği güzergaha kadar yollar hep mobese, kamera sistemi, işte ne bileyim araç takip edilebiliyor aslında. Bir şekilde bulunabiliyor. Ama bulunmasını istemedikleri şeyleri de bulamıyorlar. Şimdi arabanın değeri şurada diyelim 40-50 milyardır. Arabaya yüklenen mal belki trilyonluk maldır. Adam ne yapıyor? Arabadan vazgeçiyor yani. Malı sattıktan sonra arabayı hiç edebiliyor. Hurdaya verir, bilmem neye verir. Araba gözüne bile görünmüyor o malı götürdüğü zaman zaten. Zaten arabanın 10 katı 20 katı değerini almış adam bir şekilde. Ama tabii bu gibi şeyler arkadaşlar yanlış şeyler, yapılmayacak şeyler. Çünkü yaptığın işe saygısızlık, yaptığın işe mesleğe ihanettir bunlar. Bu gibi şeyleri ben kınıyorum. Yapılmaması gereken şeyler. Kimse kimseye zarar vermemesi gerekiyor. Ki bir tane iki tane kişi işte hepimizi de karalıyor böyle. Yapacak da bir şey yok diyoruz. Şöyle de devam ediyoruz. Şimdi sebeplerine gelelim bu işin olmasının arkadaşlar. Niye olduğunu da ben anlatayım size. Doğru ya da yanlış, bana hak vereceğinizi düşünüyorum aslında ama tabii ben bildiğim doğrulardan anlatayım. Yani neden olduğunu aklımın erdiğince söyleyeyim buradan. Bu olayların olma sebebi şöyle ki arkadaşlar, nakliye sektöründe fiyatların düşük olması, mazotun yüksek olması, vergilerin, giderlerin yüksek olmasından dolayı arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın bu gibi yollara başvurmasına sebep oluyor bazen maalesef ki. Hani olmasa diyoruz biz ama bazen de işte yani bu gibi şeylerin olması nakliye sektöründe de bazı şeylerin değişmesine sebep oluyor. Mesela yani şöyle söyleyeyim, değişmesi derken kaliteli iş, kaliteli yük taşıma, kaliteli meslek diyelim bizimkinin. Yani mesleğini yapan insan kaliteli yaparsa bu gibi şeyler olmuyor. Tabii yükü veren de mesleği yapana saygı gösterirse, değer verirse yüküne kolay kolay bir şey olmaz. Biz mesela yüklediğimiz zaman yükümüzü arkadaşlar, ben tırcı olarak şöyle bir durumumuz var. Mesela biz malı arabamıza yüklediğimiz zaman arabamıza trilyonluk mal yüklüyoruz. Adam bize 50 milyonun hesabını yapıyor maalesef ki bazen. İşte bu 50 milyonun hesabı yapıldığı için adam da senin malını gözü gibi bakmadan götürebiliyor. Mesela işte malın başına ne gelir ne gelmez o adamın umurunda olmaz. Adam götüreyim yerine teslim edeyim de bir şekilde nasıl olursa olsun diyor, gider. Ama biz öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Yapmamamız gerekiyor. Buradan da işverenlere, lojistiklere veya nakliyecilere sesimizi şöyle duyuralım. Arkadaşlar, malı teslim ettiğiniz kişiler kaliteli kişilerse, bu işi dört dörtlük yapan kişilerse, bu işi güzel şekilde yapan arkadaşlara 50 liranın 100 liranın hesabını yapmayın. Yapılmasın yani. Tamam, hesabınızı kitabınızı yapın ama 50 liranın hesabını yapmayın. 50 liranın hesabını yaptığınız zaman işte adamın da morali bozuluyor. Moralman olarak çökmüş oluyor. Senin malınla da ilgilenmez adam bir şekilde. Yani ha, tamam, bizler için öyle değil. Biz arabamıza aldığımız malı kendi malımızmış gibi yerine ulaştırana kadar malın başına bir şey gelmemesi için uğraşıyoruz, can pahasına da olsa. Şimdi arkadaşlar biz sadece nakliyeci değiliz. İşveren arkadaşlarımız da bunları da buradan göz önünde bulundursun. Şimdi adam bizim arabamıza o 500-600 milyarlık, 1 trilyonluk, 2 trilyonluk malı yüklediği zaman bizim arkadaşlar yolda izde sıkıntılarımız da oluyor. Mesela istediğimiz yere gidemiyoruz, yatamıyoruz, kalkamıyoruz mesela her yerde. Niye? Çünkü malın başına bir şey gelmemesi için. Biz o malı sadece taşımasını yapmıyoruz arkadaşlar. Biz şoför olarak, mal sahibi olarak, kamyoncu, tırcı olarak biz o malın arkadaşlar güvenliğini de sağlıyoruz. Yani güvenlikçisi de bir nevi. Yani hani security derler ya. Mesela fabrikada bir güvenlikçi vardır. Biz de kendi aracımıza koyulan malın güvenlikçisiyiz bir nevi. Hem onun güvenliğini sağlıyoruz, hem malın başına bir şey gelmeden düzgün bir şekilde arabada gidip gelmesini, yerine ulaşmasını sağlıyoruz. Mala zarar gelmeden yerine teslim etmenin peşine düşüyoruz. Yani sadece şoför değiliz arkadaşlar. Hani bazısı der ya işte arabanın koltuğuna oturup devam ediyorsunuz diye. Yok arkadaşlar, öyle değil. Bu gibi şeyleri göz önünde bulundurarak yani nakliye sektöründe uğraşan insanların, şoförlerin, mal sahiplerinin hakkını yememek gerekiyor. Bence ben öyle düşünüyorum. Artı gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Aileden uzak, evinden uzak. Yeri geldi aç, yeri geldi tok. Adamın malını yerine yetiştirmeye uğraşıyoruz. Uykusuz.
Adam diyor ki ya malı yüklerken işte önemli değil diyor. İstediğin gibi gidebilirsin diyor mesela. Ama sen yola daha çıkmadan adam hemen karşıdan arıyor. Kaptan neredesin? Ya abi işte falan yerdeyim. Ya daha sen orada mısın? Sen daha çıkmadın ya, o mal acil idi. Gelmesi gerekiyordu. İşte falan saatte burada ol. Ya arkadaş bu malı biz yüklerken böyle bir şey yoktu. Öyle bir sıkıntı yoktu. Biz jete çıkmıyoruz ki. Jet yüklemedik ki bu malı ya. Biz aşırtmalı geleceğiz. Ya oğlum öyle şey ya. Biz oraya bilgi verdik de işte size söylemediler mi de falan da filan da işte. Bu gibi şeyler de oluyor. Bunların da sıkıntısını yaşıyoruz arkadaşlar. Yolda izle. Ha, artı malı yükledik. Malı yükledikten sonra güvenliğini geçtik. Yola gidip sağ salim teslim edilmesini geçtik. Bir de karşı taraftan yani adam belki evde hanımına dahi laf söyleyemiyor. Çoluğuna çocuğuna laf söyleyemiyor. Ama diyelim ki karşındaki 20-25 yaşındaki insan, sen babası yaşındasındır belki veya ondan belki 10 yaş büyüksündür. Adam sana ağzına alınmayacak kelimeleri söyleyebiliyor bazen. Ha, söyleme şansı var mı? Aslında sıfır. Karşısındaki insanda işte ters gıcık bir şey olduğu zaman birbirine girme şansın oluyor. Ha tabii arkadaşlar bunlar bu işin cilvesi. Bu işin güzelliği. Bu gibi şeylerle uğraşmadan da bu işler olmuyor. Tabii ki mesleğimizi kötülemek amaçlı söylemiyorum bunları. Ben mesleğimden memnunum. Allah'a şükürler olsun. Yani seviyorum. Güzel. Yapabiliyorum. Yani tek başıma yapabileceğim bir iş. <coughs> Hani bazı arkadaşlarımız soruyor. <clears throat> Abi pişman mısın işte bu işi yaptığına falan filan. Yok arkadaşlar, pişman değilim. Niye pişman olayım? Pişman olduğum zaman zaten bırakırım. Satar savar geçer gideriz. Ha, sıkıntımız ne? Gelirin az, giderin çok olması. Bir de işte böyle hani nakliye sektöründe işte mazot fiyatı düştü, yükün de fiyatını hemen aşağı çekiyorlar. Ama mazot fiyatı yükseldiği zaman yükün fiyatını yukarı etmiyorlar bir zaman. Çıkarmıyorlar. Ondan sonra işte sen zarar ediyorsun. Diyelim giderken bir lastik gümlettin. Bir lastik 2-2,5 milyar arkadaşlar. Senin nakliyeden alacağın zaten 1 lira, 1200 lira, 1,5 lira neyse. Ondan sonra iki tur bir lastiğe çalışıyorsun. Diyelim araban arıza yaptı. En kötü şartta bir sanayiye gireyim çıkayım dediğin zaman 1,5-2 milyardan aşağı çıkamıyorsun arkadaşlar. Bir iki turuna çalışıyorsun. Yani ayda bir lastik gümledip Bir defa arıza yaptığın zaman o ayı komple yani o zarara çalışman gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar bu işler öyle çok basit işler değil. Ha tabii yola gidip gelip mesela bu şekilde şey yapması eğlenceli. Eğlenceli olan tarafları da var. Güzel olan tarafları da var. Yani biz sadece olumsuz yönlerini bazen anlatıyoruz. Olumlu yönleri de var arkadaşlar. Ne gibi? Mesela kimseyle şey yapmıyorsun. Bu işi tek başına yapabiliyorsun. Yoluna çıkıp gidebiliyorsun. İşte yolda izle zamanın geçiyor, bilmem ne oluyor falan filan gibisinden. Bekar insanlar için daha güzel. Evli olanlar için o kadar değil de mesela evli olduğun zaman eve geri gelebilmek için iki ayağınla birden gaza basıyorsun arkadaşlar. <laughs> Öyle bir durum var. Ben çünkü bazı arkadaşlarımızdan görüyorum. Hele bir de yeni çocuğun mocuğun olmuşsa, bizim birader mesela iki ayağınla gaza basıp da 50-60 litre fazla mazot yakabiliyorsun yani. Bir an önce eve gideyim diye. Benim bir arkadaşım vardı. Arkadaşım vardı derken hala da arkadaşımız. Görüşemiyoruz bu ara pek ama şimdi yeni çocuğu olduydu. Daha önce biz kargoda <laughs> çalışıyorduk. Ben de diyordum ki ya Mikail işte sen şimdi şey yapardırsın. Buradan çıktığın zaman aşağı yukarı 40-50 litre fazla mazot yakarsın eve kadar diyorum buna. Niye diye soruyordum ha. Şimdi senin bebek yeni oldu. Sen iki ayağınla birden gaza basarsın diyor. Vallahi doğru diyorsun diyordu. Şimdi onun gibi arkadaşlar mecburen ne yapıyor <laughs> adam? Eve bir an önce gidebilmek için, yolda uykusu gelmemesi için biraz daha seri gidip hareketli gidip yolu bitirmenin peşine düşüyor herkes. Bir de bu takograflar makograflar dijitale dönünce arkadaşlar bu işler biraz daha zorlaştı. Yolda izde hani durma yerlerimiz de pek yok. Yani saatin dolduğu yerlerde tesis yok. İşte yol kenarlarında cep yok, bilmem ne yok. Her istediğin yerde duramıyorsun. Mesela geçen bir ara benim takografım doldu. Yolun kıyısında ufacık bir cep vardı. Oraya durdum. Hemen polis geldi bir yerden. Polis arkadaşımız ya burada durma falan filan. Ya abi nerede durayım yani? Durma da benim takomun süresi bitti. Şimdi ileri gitsem en yakın tesis bana buradan yarım saat 40 dakika. Yarım saat 40 dakika ben bu takografın üstüne yürürsem bana ceza yazacaksınız. Nasıl yapayım ben dedim. Ya işte burada müsait bir yerde yok yani. Yol kenarında durabileceğimiz bir yer yok. Bazen anlayışlı arkadaşlarımız oluyor. Anlayış gösteriyor. Sıkıntı olmuyor ama bazen de Adam belki başka bir yere morali bozuk oluyor, sana patlıyor. Karşındaki insan da bu sefer seni zor duruma sokuyor. Yani sen de bu sefer şey yapıyorsun, sen de patlıyorsun işte. Çünkü yapabilecek bir şeyin yok yani. Ya üstüne gidip ceza yiyeceksin ya orada duracaksın. Bu sefer de ceza yazmaya kalkıyor sana, yolu işgal ettin diye. Yani bu gibi şeyler arkadaşlar, sıkıntıları da var. Dediğim gibi güzellikler de var, güzel yönler de var. İnşallah şöyle güzel bir kamera alabilsem ben, alabilsem derken şöyle telefonuma uyumlu bir kamera bulabilsem, güzel bir şekilde şöyle yerine yerleştirebilsem ya, hatta bir tane ya da iki tane şöyle hem arka tarafı da giderken çekebilecek hem de böyle içten ön tarafı çekebilecek. Bir iki tane kameram olsa şöyle telefona bağlasam onu diye uğraşıyoruz ama tabi bu arada arkadaşlar çok pahalandı kameralar. O yüzden de çok pahalı olduğu için de fazla yanlarına yanaşılmıyor arkadaşlar. Yani 1 liralık şey 5 lira oldu şu anda. Hele de bu elektronik malzeme konusunda biraz daha pahalılık var. Bakalım nasıl yapacağız, ne edeceğiz bilemiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Boyabat Kastamonu sapağından ben döneceğim. Boyabat tarafına doğru. Az önce öyle Gerze'yi Merze'yi öyle geçtik oraları, sahil bölümlerini. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, Boyabat tarafına dönmüş bulunmaktayım arkadaşlar ben şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, nereden girdik? Malı çalınan arkadaşa geçmiş olsun dedik. Oradan konuya girdik. Buralara kadar geldik. Ha, diyeceğim şu, yük veren arkadaşlarımız bu işi kaliteli yapan arkadaşlarımıza verirse, 3'ten 5'ten de kaçmazsa, böyle düzgün insanlara, sabit çalışan insanlara, hani diğer adama ben işte 100 lira düşük yazdım da onu göndereyim dediği zaman, işte bilmediğin adam olduğu zaman, sıkıntılı adam olduğu zaman ne oluyor? İşte böyle malın da gidiyor. Malın peşinde aklın da kalıyor. Sabaha kadar öyle depinirsin yatağında bundan sonra. Yani şimdi nedir arkadaşlar? Sabaha kadar depinirsin dediğimde şöyle. Şimdi düzgün insana verirsen malını, kafanı yastığa koyduğun zaman rahat uyursun. Niye? Malın emin ellerdedir. Çok böyle gaza bela ekstra bir şey olmadıktan sonra o mal yerine illaki ulaşıyor bir şekilde. Ama diğer şekilde bilmediğin kişiye malı teslim ettiğin zaman yerine acaba ulaşır mı, ulaşmaz mı, işte gitti mi, gitmedi mi, Amandı şuydu buydu derken öyle yatakta depinirsin, uyuyamazsın. Sağlam bir ortamda bulamamış olduğundan dolayı kendini de rahatsız hissedip hem de kafan oraya takılır, hem psikolojik olarak yıkılırsın. İşte arkadaşımız gibi ondan sonra sosyal medyada mal aramaya kalkarsın. Yine de malı götüren kamyoncu, tırcı neyse arkadaşımız yine de sosyal medyadan kamyoncudan, tırcıdan medet umuyor. Malımı işte gören varsa bana haber versin, işte şu kamyonu gören varsa haber versin diye oradan yine de şoförden, bu sektörden medet umuyor. Bunu siz bu şekilde yapmasanız, böyle ucuz ucuz malı göndereyim diye uğraşmasanız, 50 liranın 100 liranın peşine düşmeseniz, şoför arkadaşlarımız da böyle sağlam insanlar da malını alır, kaliteli bir şekilde yerine ulaştırır. Böyle sıkıntılar olmaz. Sen de sosyal medyada mal aramasın, araba aramasın. Ki dediğim gibi bizim mesleğimizin de böyle yüz karaları da var arkadaşlar. İşte çoğu yerlerde işte böyle bizi karalayıp bizi de zor durumda bırakan insanlar var. Şimdi o malın gitmesi bir yana bir sürü prosedür çıkmıştır şimdi. İşte değişik değişik evraklar imzalatırlar sana artık fabrikadan çıkışta bilmem ne olur. Şöyle olur, böyle olur. Bir sürü prosedürü çıkar onun. Sen yani malı sanki satın almış gibi arabana koyarsın ama malı komple satın almış gibi bir dünya evrak imzalarsın. Bu arada da arkadaşlar ortalık yemyeşil oldu. Şöyle güzel bir görüntü. Yeşillik, ilkbahar geldi. Havalar ısınmaya başladı yavaştan yavaştan. Süper görüntüler, süper güzellikler. Böyle devam edelim bakalım yolumuza, izimize nereye kadar gideceğiz. Allah'a şükürler olsun. Yıkılmadık, ayaktayız hala daha. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere yoldan izden inşallah bir de canlı yayın yaparız bu videonun peşine. Şimdilik videomuzu atalım. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye devam edelim arkadaşlar. İzleyelim, izlettirelim, abone olmaya devam. Bildirimlere arkadaşlar zil seslerini, bildirim zil sesini açalım. Bildirimler gelsin size. Abone olmaya dediğim gibi devam arkadaşlar. Sağınızda solunuzda kim varsa onları da abone etmeye çalışın yani. Şöyle izlemelerimiz yükselsin, kalitemiz biraz daha artsın.
Dediğim gibi bazı arkadaşlarımızdan da sistemler var. Abi işte kamera alsan da işte şöyle yapsan böyle yapsan gibi. Arkadaşlar şimdi araştırmasını yapıyoruz. Dediğim gibi ben pek teknolojiden anlamadığım için anlayan kişilere söylüyorum, güzel bir şey alalım. İşte telefonumuza uyumlu olsun, telefona kayıt yapsın falan filan gibisinden şeyleri araştırıp yapmaya çalışıyoruz. Tabii anlayan insanlar da işte dediğim gibi biraz fiyatlar yükseldiği için biraz daha bekleyelim işte bu ay sonunu falan filan. Hani ortalık bir düzelsin. Ondan sonra bakalım. Hani bir tane alacağımızın yerine iki tane alırız aynı paraya falan filan gibisinden şeyler söyleniyor. Biz de bekliyoruz bakalım. Bir müddet daha böyle idare edeceğiz. Sizlerden de biraz anlayış bekliyorum yani bu konularda. Ha tabi buradan yardımcı olabilecek arkadaşlarımız varsa, şöyle güzel bildiği kamera mamera falan filan varsa arkadaşlar alsın, bize göndersin, parasını gönderelim. Yani bu teknolojiden daha iyi anlayan birileri varsa uygun bir şekilde bize telefonumuza uyum sağlayacak, güzel çekim yapabilecek, telefona kayıt yapabilecek bir kamera bulabilirsek 10 numara olur yani. O konuda yardımcı olunsa sıkıntı yok arkadaşlar. Parasını pulunu göndeririz neyse. Neyse arkadaşlar, buradan hepinize saygılar, selamlar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın. Boyabat yolundan hepinize saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yani gün içinde de arkadaşlar akşam iftara kadar bir şekilde bir canlı yayın yaparız bugün. Sizlere bir canlı yayın patlatırız. İnşallah Allah'ın izniyle bir sıkıntımız olmasa canlı yayınımızda da görüşmek üzere diyelim. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay diyorum arkadaşlar.